Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Seher, Yaman'ı bırakıp gidecek mi? Canan'ın kötülükleri ortaya nasıl çıkacak? Volkan, Ali ve Duygu'nun arasını açabilecek mi? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce, dizide bu kadar kötülük görmek istemeyenler, Canan ve Zuhal'in hak ettikleri cezayı çekmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Seher'in gerçekleri öğrenmesi hiçbir işe yaramamıştı. Seher'i artık zorlu bir süreç bekliyor. Canan'ın pişkin halleri hepimizi çileden çıkartmaya yetiyor. Yaman'a yaptıkları yetmezmiş gibi bir de Seher'i tehdit etmeye devam ediyor. Seher'i Yaman'ın gözünde küçük düşürmeye çalışan Canan oyununa Fikret'i de tekrar dahil etti. Sözde Canan zamanında ailesine yaşattığını şu an Seher'in de yaşatmasını istiyor. Seher Canan'ın her dediğine inanmakla dünyanın en büyük hatasını yapıyor. Olanları Yaman'a anlatmayışı onu adım adım kendi sonunu hazırlamaya itiyor. Sonunda sevdiği adamın iyiliği için Seher onu ve Yusuf'u terk edip konaktan gitmeyi düşünecek. Yaman Seher'in son zamanlarda pek bir düşünceli olduğunu fark edecek. Ama derdinin ne olduğunu öğrenemeyecek. Seher, Yaman'a onun için her şeyi yapacağını söyleyecek. Seher'in konaktan gidişi Yaman'ı çok kötü etkileyecek. Sağlığı kötüye giden Yaman Canan'dan karaciğerini almak istemeyecek. Böylece Canan'ın planı suya düşmüş olacak. Canan yaptıklarının sefasını bir müddet daha sürecek arkadaşlar. Ama çok yakında Canan'ın gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Öte yandan Volkan'ın hastalığı duygularını alt üst etmeye başladı. Saplantılı olarak duyguya takılan Volkan Ali ile Duygu'nun arasında bir kara kedi gibi dolanmaya başlayacak. Dizimizde mutlu bir çift göremeyeceğiz bu gidişle. Peki sizce Yaman, Seher'in sakladığı gerçeği öğrenebilecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.